Selamlar sevgili dostlar. Bu videoda yine sizlerden gelen sorulardan hazırladığım bir cevaplar zinciri olacak. Yine siz sordunuz, ben cevap verdim modunda biraz oluyor. En çok merak ettiğiniz sorulardan bir tanesi, çok sık gelen sorulardan bir tanesini bugün sizlere cevaplayacağım. Daire ya da mülk alımlarında para kaybettiren faktörler neler? Bu videonun konusu bu. Genelde şu tarz sorular geliyor. Mustafa Bey, tapu harcı, işte ev alacağımız rakam vesaire her şeyi belirledik ama bir baktık tapudan sonra elimizde hiçbir şey kalmadı, hatta borçlandık. Bunu nasıl önüne geçebiliriz? Nasıl hareket etmemiz lazım? Hangi faktörler bize para kaybettiriyor? Ev aldıktan sonra ciddi anlamda hesapladığımız gibi hiçbir şey yolunda gitmedi. İnanılmaz para harcamaya başladık. Bunun sebepleri nelerdir? Lütfen bize yardımcı olun. Belli şeyleri kağıt üstünde göremiyoruz ya da kaybettiğimiz çok fazla para var gibi sorular soruyorsunuz. Ben de tam da bu noktada size bir checklist hazırladım. Sorduğunuz soruların her birini kağıda not aldım. Bu notları şimdi sizlere cevaplayacağım. Doğru mülkü bulmak için en büyük sorun zaman. Şimdi neden en büyük sorun zaman? Bir kere cebinizde bir para var ve çekmek istediğiniz gereken bir kredi meblağı var. Bunu hedefliyorsunuz ve aklınızda şu var. İlk soru. Doğru mülkü bulmak için harcadığınız zaman. Bir kere doğru mülkü bulmak için ilk önce ne istediğinizi bilmeniz lazım. Doğru mülk kavramı nedir? Siz ne istiyorsunuz? İlk önce bu sorunun cevabını verelim. Daha önceki videolarımda size bir gayrimenkul alırken neye ihtiyacınız olup neye ihtiyacınız olmadığını size bir kağıt üzerine yazmanızı, nelere ihtiyaç duyduğunuzu, ne kadar bütçe ayırmanız gerektiğini, hangi standartlarda bir evde yaşamak istediğinizi ve bu eve taşınırken harcamanız gereken, oluşturmanız gereken bütçenin ne olması gerektiği, ayrı kaç para kredi ödeyebileceğiniz gibi soruların ve cevapların yer aldığı bir liste hazırlamıştım. Onu yine videonun altına bırakacağım. Oradaki gayrimenkul konulu makalemin içeriğinden bu listeyi okuyabilir, çıktı alabilir ve bir mülk alacağınız zaman bunun nezdinde bütün sorularınızı oluşturabilirsiniz. Bütün cevaplarınızı alabilirsiniz ama öncelikle harcanan zamandan bahsedelim. Bir kere ne istediğinizi bilmediğiniz zaman, nasıl hareket edeceğinizi bilmediğiniz zaman ciddi anlamda bir zaman kaybediyorsunuz. Bu kaybettiğiniz zaman size aynı zamanda da para kaybettiriyor. Çünkü yanlış aldığınız kararlar bütçenize de yanlış bir şekilde yansıyor ve mali anlamdaki kararlarınızı da yanlış yönde etkileyerek hareket ediyor duruma geçiyorsunuz. Çünkü yanlış alınan karar bir sonraki yanlış kararı ve bu bir sonraki yanlış kararı şeklinde hareket ettiği için silsile yoluyla size para kaybettirmeye devam ediyor. Ve siz bunu hiçbir şekilde fark edemiyorsunuz ta ki aylık ödemelerinizi yapamaz hale gelene kadar. Bu noktada doğru olan faktörlerden bir tanesi zaman. Bu doğru zaman faktörünü nasıl konumlandırabilirsiniz? İşte az önce de söylediğim gibi videonun altında bir makale bırakıyorum. Orada kendinize sormanız gereken soruların tamamını sorun ve bu sorduğunuz soruların ardından da kendinize dürüstçe bir şekilde cevap verin. Ayda ne kadar kredi ödeyebileceğiniz, ne kadar ayda ödeyebileceğiniz noktası da burada kendinize vermeniz gereken cevaplar arasında. Bir başka soruya gelelim. Ulaşım masrafları.
Bir kere doğru gayrimenkulü seçmenin en büyük avantajlarından bir tanesi de günlük iş yerinize ve çocuklarınız varsa çocuklarınızın ya da eşinizin, çocuklarınızın okuluna, eşinizin iş yerine ya da kendi iş yerinize uzak mesafede tutacağınız bir gayrimenkul her ne olursa olsun zaman faktörünü etkilediği gibi bir de bütçenizi etkileyecek. Çünkü akaryakıt ya da ulaşım masraflarına para ödemeniz gerekecek. Dolayısıyla bu da bütçenizi delen veya delecek olan faktörler arasında. Doğru gayrimenkulü seçmemenizin en büyük dezavantajını, en büyük sıkıntısını bir, akaryakıt ve ulaşımla yaşayacaksınız. İki, sabahın erken saatinde büyük şehirde yaşıyorsanız iş yerinize ulaşabilmek için trafiğe girmek zorunda kalacaksınız. Akşam da mesai çıkışı fazladan mesai yaptıysanız ya da mesai çıkışında evinize dönmek için bir efor sarf ediyor duruma geçecekseniz inanılmaz araç trafiğiyle dolu stresli bir süreç sizi karşılıyor durumda olacak. Bu da size zaman, para ve hatta sağlığınız noktasında da ciddi bir stresi beraberinde getirecektir. Benden size söylemesi. Para kaybettiren faktörlerden bir tanesi de yine söylediğim gibi site aidatı. Site aidatı neden size para kaybettirir? Bunun da cevabını verelim. Şimdi doğru belirlemediğiniz bir gayrimenkul alımında genelde şunları görüyorsunuz. Artık sanatçıların da kendi hesaplarından ya da sanatçıların da kendi sosyal medya hesaplarında ifşa ettikleri bir takım yazışmalar var. Ciddi ödeyemeyecekleri kira oranları ve devamında da ödemekte zorlandıkları bir takım aidatlar. 5000, 10.000, 7000, 9000, 3000, 2000, 350, 950 lira gibi aidatları artık görmeniz normal. Peki bu aidatlar ne için toplanıyor? Bir kere asansör bakımları, temizlik giderleri, bahçe peyzajları, elektrik, su, kat görevlilerinin, çalışan personelin bakımı, profesyonel bir site eğer yönetim firması sitenizi yönetiyorsa buradan kaynaklanan bir takım doğan masraflar var. Bu masraflar toplandığı zaman sadece site aidatına etki edecek bir faktör olarak, bir gider kalemi olarak listenin altına ekleniyor. Ödemekte zorlandığınız konut kredisi. Evet. Şimdi başlangıçta şöyle hesaplıyorsunuz. Ben bir ev beğeniyorsunuz, her şey çok güzel. Bankaya gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki ben burayı 60 ayda öderim, 80 ayda öderim. Tamam, iyi güzel hoş da vadeyi uzatın. Niye kısa vadede ödemek yerine uzun vadede rahat rahat ödemeyi tercih etmiyorsunuz? Bu da sizi yoracak olan faktörlerden bir tanesidir. Ya da bütçenize göre beğenmediğiniz, bütçenize göre almadığınız bir evi tercih ederseniz elbette konut kredisi için ödeyeceğiniz para elbette ki fazla olacaktır ve ödemekte zorlandığınız konut kredisi bir dönem sonra temerrüte düşmeye başladığı zaman Allah muhafaza oturduğunuz evi de kaybedebilirsiniz. Tam da bu noktada ayağınızı yorganınıza göre uzatıp kendi beğendiğiniz standartlarda bir ev alma yoluna giderseniz ya da ödeyebileceğiniz noktada beğendiğiniz, kredisini ödeyebileceğiniz noktada beğendiğiniz bir evi satın alma yoluna giderseniz emin olun çok daha rahat bir şekilde kredinizi sıkılmadan, strese girmeden ödeyip bir sonraki aşamaya geçiyor durumda olursunuz. Isınma tipleri hakkında bir soru gelmiş. O konuyla ilgili de bilgi vereyim. Evet, ısınma tiplerine baktığınızda merkezi sistem, doğalgaz, yerden ısıtma, kombi, kömürlü ısınma, klima veya sobalı. Hani evlerde oturanlar da mutlaka aramızda vardır.
Bunların her birini topladığımız zaman her biri belli bir gider kalemi. Fakat sizin ödeyebileceğiniz merkezi sistem gücünüz ne kadar, kaç para ödeyebilirsiniz? Önce buna karar vermeniz lazım. Ben aylık ısınmak için 200 lira para ayırabilirim. Ben aylık ısınmak için 300 lira para ayırabilirim. Ben aylık ısınmak için 600 lira ayırabilirim. Tamam, bu para sizin aylık ödeyeceğiniz para. Yalnız bu konuda karar verirken aylık geliriniz, mevcut giderleriniz ve bunlardan kalanların üzerine bu paraları 3 aşağı 5 yukarı ekleyerek giderlerinizin altına eklerseniz oturabileceğiniz yere çok rahat karar verebilirsiniz. Çünkü merkezi sistemli yerlerde merkezi sistemlerin çalışma sistemi şudur. Bina içine bir ana borudan gaz girişi sağlanır ve bu bloğun içine tamamen gaz dağıtılır. Kombili evlerde herkes kendi dairesi içinde ne kadar yakarsa kapının önündeki sayaçtan okunur. Ay sonunda faturanız sizin hesabınıza gaz firması tarafından gönderilir. Fakat merkezi sistem pay ölçerli yapılarda durum böyle değildir. Merkezi sistem pay ölçerli yapılarda dairenizin içine giren bir ısı var ayrı. Doğalgazda kullandığınız ocağınızın faturası ayrı. Bir de bina içine giren gazın zeminden başlayıp son kata kadar katlar arasında oluşturduğu bir ısı kaybı var. Bu da ayrı. Bunların her biri alt alta toplandığı zaman daire metrajları ölçüsünde bölünüyorsa o da sizin mevcuttaki ay sonunda ödeyeceğiniz merkezi sistem ısınma parasını çıkarır. Bunun da bir faturası var. Bu da sizin bütçenizi delecek olan faktörler arasında. Ama daireye oturduğunuzda, ama daireyi aldıktan sonra ödeyeceğiniz faturalar arasında. Bu arada küçük bir not, şundan da size bahsedeyim. Daireyi almadan önce mutlaka binanın aidatı, merkezi sistem borcu olup olmadığını da mal sahibinden ve yönetimden teyit ederek mülkü alırsanız bu da ciddi anlamda gider kalemlerinizin önüne geçecek küçük bir faktör. Sakın atlamayın. Dış cephenin yalıtımı. Dış cephe yalıtımının inanılmaz aile bütçesine katkısı var. Normalde merkezi sistem ya da kombili binalara baktığınız zaman şayet bina yaşı varsa, yani 20 yaş üzeri ise ve iyi bir müteahhit firma tarafından iyi bir işçilikle bina yapılmadıysa, dış cepheye sıva yapıldıysa, dış cephede herhangi bir ısı yalıtım malzemesi yoksa, dış cephede herhangi bir cephe yalıtım malzemesi kullanılmadıysa bu ciddi anlamda doğalgaz sarfiyatınızı ya da ısınma maliyetinizi arttıracak faktörler arasındadır. Bu da sizin aylık olarak bütçenizi bölecek olan faktörler arasındadır. Sakın bunu da kulak arkası yapıp pas geçmeyin. Hastane sürekli üzerinde duruyorum ama genelde çok sık gelen sorulardan bir tanesi bu. Hastaneye gidip gelmesi gereken bir aile bireyimiz var. Hangi noktada nasıl hareket edeceğimizi bilmeden bir ev tuttuk. Taksi parasına, ulaşım parasına yetişemiyoruz. Böyle bir problem var. Şimdi hastaneye yakın bir ev tuttuysanız problem yok. Ama hastaneye uzak noktada bir gayrimenkul tuttuysanız bu çok büyük sıkıntı. Rehabilitasyon merkezlerinin büyük bir bölümü ve kanser tedavisi gören bir aile bireyiniz varsa, rehabilitasyon merkezine gitmesi gereken bir aile bireyiniz varsa, otizm hastası bir bireyiniz varsa, Down sendromlu bir bireyiniz varsa, Böbrek rahatsızlığı olan bir bireyiniz varsa ve sürekli hastaneye gidip gelmesi gereken durumları ya da rehabilitasyon merkezine gidip gelmesi gereken noktaları varsa yürüyerek ulaşabilecekleri noktada belli adımlarda, belli mesafelerde gidip gelebilirler. Küçük bir vesayette gidip gelinebilecek pozisyonları varsa giderken olabilir ama dönerken inanılmaz yorgun oldukları için zorlanıyorlar. Lütfen bunu da gider kalemlerinizin arasına ekleyin ve ulaşım maliyeti olarak gidecek olan bir kalem olarak lütfen not alın. Bu da çok önemli bir kriter. Evi satın aldığınız zaman gerçekten tadilata ihtiyacı var mı yok mu? Bunu hesaplayın. Bunu genelde bireyler şöyle hesaplıyor. Bunu alırız 3 aşağı 5 yukarı buranın 20 bin lira 30 bin lira maliyeti vardır. Hayır, maliyet böyle hesaplanmaz arkadaşlar. Satın almak istediğiniz bir evi önce beğenirseniz, beğendikten sonra da mal sahibiyle ya da size danışmanlık hizmeti veren emlak ofisiyle, emlak danışmanından müsaade istersiniz. Eve bir tadilat ekibi getirirsiniz. Dersiniz ki bu evi satın almak istiyorum. Buraya bunu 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 yaptırmak istiyorum. 3 aşağı 5 yukarı ben buraya ne kadar para ödeyebilirim? Bu tamamen karşılıklı konuşmayla çözülebilecek bir problem. Getirirsiniz, evi çok beğendiyseniz, evi almaya kararlıysanız rica edersiniz. 2 tane 3 tane firmayı yarım saat aralıklarla evin içine sokarsınız. Sonra her birinden evin dışında bir şekilde teklif alırsınız. Aldığınız teklifleri alt alta yazarsınız. Bu tekliflerin bir ortalaması vardır. Ortalamasını alırsınız. 3 aşağı 5 yukarı eve ödeyeceğiniz para budur. Bu sizin ciddi anlamdaki gider kalemleriniz arasında yer alır. Bunu hesaplarsınız. İlave olarak bir de tabii taşınma masraflarınız olacak. Evin içine girdiğiniz zaman eski evinizden getirdiğiniz perdeler uymayabilir. Getirdiğiniz eşyalarınızın içerisinde, örnek veriyorum, herkes kurutma makinesi kullanmayabilir ama metropollerde artık balkona eşya asamayan, asmak istemeyen insanların büyük bölümü mesela çamaşır kurutma makinesi kullanıyor. Bunu koyabilecek bir yeriniz olmayabilir. Klimayı asacak bir yeriniz olmayabilir. Klimayı konumlandırabileceğiniz doğru bir yer olmayabilir. Servis giderleri için ödemeniz gereken bir takım paralar olabilir. Dikkat edin, bunlar da bütçenizde gelecek faktörler arasında. Bunlar da daha eve girerken harcanan paralar. Ama tadilat evresi eve girdikten sonra ileriki bir zamanda da yapılabilecek bir şey. Lütfen bunu da dikkate alın. Bu da giderlerinizi ciddi anlamda etkileyecek faktörler arasında. Oturduğunuz bölgeye uzak olan, günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz işletmelerin uzaklığı. İşte nedir bunlar? Market, kasap, manav, AVM gibi yerlere ne kadar uzaksanız her gün veya 2 günde bir buraya gidip gelmek için sürekli bir maliyetiniz olacak. Sürekli para harcamak zorunda kalacaksınız ve bu da ciddi anlamda size sıkıntı yaratacak detaylar arasında yer alıyor. Sakın bunu da bu benim bütçemi delmez ya da bu benim bütçeme katkı sağlamaz demeyin. Yürüme mesafesinde şayet günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabilmek için fırına, markete, pazara gidebiliyorsanız bu size ulaşım noktasında ciddi anlamda bir avantajdır. Benim param var, sorunum yok diyenlerden olabilirsiniz ama emin olun bütçedeki herkesin durumu ekonomik gelir seviyesi iyi olanlarla aynı noktada değil. Bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Gelirinize göre bölge seçimi. Ay sonunda gayrimenkul alırken ve gayrimenkul Aldıktan sonraki süreci ciddi etkileyen değişkenler arasında. Ödeyebileceğiniz kredi miktarının üzerinde bir gayrimenkul aldıysanız, yaşayabileceğiniz standardın üzerinde bir mülk aldıysanız, aidatlara uyum sağlayabilecek noktada bir mülk aldıysanız ve yaşadığınız bölgede ekonomik gelir seviyesi normal sizin seviyenizin çok çok ultra üzerinde olan insanlarla bir arada yaşıyorsanız burada yaşamanın beraberinde getirdiği bir takım maliyetler olacaktır. Bunları da düşünüp ona göre planlamanızı, hareket etmenizi size tavsiye ederim. Bir de gelen sorulardan bir tanesi, bir soru daha var. Ona bakıyorum. Yeni ev satın aldığınız zaman mutlaka evin içerisine koymanız gereken, almanız gereken bir takım eşyalar olacak. Bu da gayrimenkul alırken aldıktan sonraki süreçte bütçenize eksi anlamda, mali anlamda bir yara açacak nitelikte bir faktör. Bunu da ciddi anlamda iyi düşünmeniz lazım. Çünkü yeni ev dediğiniz zaman yeni eşyalar, yeni mobilyalar, yeni televizyon, yeni mutfak malzemeleri, yeni beyaz eşyalar, yenilenen her şey ciddi anlamda gardırobunuza da yansıyacak. Gardırop ne alaka demeyin ama yaşadığınız muhitteki insanlar nasılsa siz de o insanlara uyum sağlayabilmek için standardınızı bir tık yükseltmek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Ay sonuna baktığınız zaman kazandığınız para ve giderleriniz kafa kafaya geldiğinde bunları karşılayamaz hale geliyorsunuz ve devamında ihtiyaç kredilerine ya da aile içindeki finansman kaynaklarına destek alma yoluna gidiyorsunuz. Bunlar sürekli sizden gelen talepler. Tabii ki biz de zaman içerisinde insanlara daire satıyoruz, daire kiraya veriyoruz. Kimin ne yaşadığını, neyle alakalı, ne tarz sorunlar olduğunu çok iyi biliyoruz. Gayrimenkul alırken para kaybetmek istemiyorsanız ya da gayrimenkul aldıktan sonra ciddi bir borcun içerisine girmek istemiyorsanız lütfen bu saydıklarımı kontrol edin ve nerede hata yapabileceğinizin detaylarını altını çizerek vurgulayın. Şimdi son olarak sizlere şunu söylemek istiyorum. Videonun başında da ifade ettiğim gibi konunun altına bir link bırakacağım. Bu linkten incelemeniz gereken, kendinizde planlayarak hareket etmeniz gereken noktaların hepsinin altını çizin, okuyun, çıktı alın. Gayrimenkul alım sürecinde lütfen bunu ciddiye alarak hareket edin ve bir bütçe oluşturun. Oluşturduğunuz bütçenin devamında nelere ihtiyaç duyacaksınız, nelere gereksinimleriniz olacak. Gayrimenkul alımınızı buna göre yapın. Şayet planlı bir şekilde hareket ederseniz emin olun cebinizde çok daha fazla para kalacak. Gayrimenkul aldıktan sonra bile kenardaki kendi sermayenizde rahat ve uzun bir stressiz sürecin yönetimini çok keyifli bir şekilde gerçekleştireceksiniz. Videoyu beğendiyseniz butonlara tıklayarak bana lütfen destek olmaya çalışın. Unutmayın, bu videoları size fayda sağlayabilmek adına, katkı sağlayabilmek adına üretiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz şuradaki butonları kullanın ve şuradan da kanala abone olun. Başka bir gayrimenkul inceleme ve değerleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.